Baykuş yine kafayı bozmuş Gül. Orada mı o? Bire istiyor benden. Yok. Patladı patlayacak. Sakın alayım deme ha. Yok canım alır mıyım? Görmesin de. Girmiş içeri. Zafer! kuçum Neredesin? Buyurun Yavuz Bey. İyi günler. Ver bana canavarı. Aman kuçum dokunma. Hayvan uzunsuz. Bit kaptı halde. Vah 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 yavrum vah. Tavuk biti. Biz de kaptık bir şeyler. Pilelendik herhalde. Anam deme. Yavaş uçum. Komşum duymasın. Apartmanı yaşatmaya kalkar şimdi. Canım o da kaşınıyordur. Kaşınmaz mı? Yavru biber gibi yanıyordur şimdi. Vah ha. anam Kızım. Sok elini şu cebime. Buyur Yavuz Bey. Buldun mu anahtarı? Buldum. Al onu çık bize yap bir temizlik. Bir güzel de piretozu. Tamam. Hadi Gül göreyim seni. Çıkarım şimdi kızlara bir bakayım. Hadi kızım vatandaş kusura kavuşsun. Buyurun. Ucum kaşı üstü mü? Baş üstüne. Şöyle. <laughs> biraz daha ortaya gel. Bak üstüne. Şöyle. Ha? Çık biraz daha yukarıya. Çıkayım. Durmaz ki bir yerde pislik. Bit bu, bit. Bit. Var mı kocuğum? dışarı? Bak. Pardon efendim. Katil gidiyor Sevim. Gidiyoruz Sayın abi. Akşama gelecek misin oyuna? Zor Sayın Abim. Vatandaşın önemli bir işi var. Niye kaçınıyorsun? Uyuz mu oldun? He? Anam gördü be. onun gibi bir şey Sayın Abim? Asabi kafam bozuldu da biraz. Bakımsızlıktan o bakımsızlıktan. Bir kadın eli değse... Arıyoruz Sayın Abim. Çıkar elbet vatandaşa bir kısmet. Evleneceksin şart. Bak bana ne uyuzum var ne bitim. Bit dedi? bir şey bildiğinden değil. Bırak Yavuz Bey, atla arabana git. Senin derdin sana yeter. Yetti koçum, vatandaş cayır cayır yanıyor. Vah vah, ne yapsak? Yakmak lazım bu lifleri koçum. Kurtlamayacağız başka türlü. Aç şunu. Efendim Sefa ile erkencisiniz siz de bugün maşallah. Erkenciyiz komşum. Bir iş vardı uyku tutmadı. Oh efendim ne güzel iş olsun da. Uyuz olmuş uyuz. Uyuz mu dedi? Yapmasaydı abim. Hafif bir kaşıttı. Dalgalandırma ortalığı. Hürmetler. İçki vurdu onun beynine içki. Ne dediğini biliyor mu? Baykuş beyni sulanmış. Efendim hayırlı işler. Eyvallah komşum. Güle güle. Eyvallah koçum. Ne versin, Üstümüzden geçti sanki. Ay Sabri Bey ay ezildiniz sandım. Geldiniz mi? Geldim efendim, geldim. Eziliyorduk neredeyse. Olmaz ki ama bu canım kana susamış cani. Kaldır şunları çabuk. Kaldırıyorum efendim. Ayla Hanım açar mısınız kapıyı lütfen? Açıyorum efendim. Allah Allah. Bana da musallat oldu. Ne olmuş bu hayduta? Cafer. Hazır mı biram? Yasak Cemil abi yasak. Anlamıyor musun? İçeceksen kendin iç. Hiç beni karıştırma. Bana çalınma. Süründürürüm seni. Attırırım bu apartmandan. Ha, kolay da öyle. Hadi bakalım. İyi be. Ondan tokat bundan tokat. Kafasına vurmuş bize bağırıyor. Anam biz de bitlendik galiba. Eyvah! Bana da mı uyuz geçti yoksa? Ne uyuzu efendim? Bırakın evhamı. Hareket ettiniz ondandır. Kan dolaşımı. Oturun lütfen. Siz benim beklediniz efendim? Tabii efendim. Siz siz boğazımızdan geçer mi? Anneciğim de bekledi. Eksik olmayın efendim. Çok naziksiniz. Hay Allah yine kaşınıyorum. Kan dolaşımı o Sabri Beyciğim kan dolaşımı. Geçer şimdi. Ne zaman gidiyoruz tiyatroya evladım? Altıda orada olacağız anneciğim. Ee, ben de onu düşünüyordum şimdi. Geliriz dedik insanlara ama nasıl gideceğiz onca yolu? Ne var efendim? Tutarız bir taksi. Taksim efendim. Buradan ta diye köye. Düşünmeyin artık yol parasında efendim. Tiyatroya gidiyoruz bedava. Yürütecek miyiz anneciğimi? Bedava mı oluyor bu efendim? Bostancı'dan çift katlı bir otobüse binelim de hiç olmazsa... ...şöyle rahat rahat oturarak Taksim'e kadar... Kimler varmış evladım yukarıdakinin kızından başka oyunda? Kimler olacak anneciğim onlar işte hepsi genç. Yok mu şöyle meşhurlardan Basri Rıza Bey, Bediye Hanım? <laughs> Allah Allah dünyadan haberi yok. Sizlere öyle de efendim rahmetli oldular rahmetli. Ah ya rahmetli her oyun değiştikçe alır götürürdü beni. Ne dramlar ne komediler. Eyvah siz de kaşınıyorsunuz bakın. Ay evet uyuz mu olduk gerçekten nedir? Uyuz efendim vallahi uyuz. O hayduttan geçti. Eyvahlar olsun bakın büyük hanım da kaşınmaya başladı. Gidiyor muyuz evladım çapkama giyeyim. Giyin efendim giyin. Rahmetliyi de alırız şöyle kaşına kaşına ne güzel. Aman Allah'ım. Kedide pide mi var yoksa? Pişt. Cemil. Hah. Efendim Sevim. Ne yapıyorsun sen kaç saattir burada bakayım? Ne yapacağım Sevim? Hava alıyorum. Hmm, hava. Gir içeri bakayım. Başladın yine gizli gizli bir işler çevirmeye. Gizli bir şey yok Sevim. Gir içeri gir. Ne istiyordun Cafer'den? Kulağımla duydum. Anam. Yürü Cafer, hı. burada mısın? Kızları yalnız bırakın bak ara sıra. Tamam. Ben çıkıyorum Yavuz Bey'e. Çık çık, biz de bitlendik. Aman deme. Vallahi Gül, Oran buram. Baksana şu. <laughs> Buyurun. Merhaba. Davut'a söyledim. Bu çok ayıp. Ne demek Alman bozuntuları? Ee, kıskançlıktan madem, kıskançlıktan. Anladı yönetimin elden gittiğini. Hı hı. İnşallah. Ne sanıyor kendini? Bir kadın yapamaz mı onun yaptığı işi? Öyle güzel yapar ki. O kim oluyormuş sulanmış beyniyle? Sen hiç bozma moralini adam. Ha, bırak çatlasın. Buyurun. Hı -hı. Efendim. Bahçeyi kuruttu diye beni eleştiriyor musunuz? Duyduk da. Maşallah bakın. Şarıl şarıl işete işete dolaştırıyorsunuz köpeğinizi. Kurur tabii. Allah Allah! Nasıl şarıl şarıl efendim? Şimdi çıktık. Daha iki adım bile atmadı hayvan. Evet efendim, her gün böyle şarıl şarıl. İşte şahitlerim. Anam! Yo, ben görmedim öyle bir şey. Buyurun efendim, Şahitleriz Görmediniz ha? Tüh! Yazıklar olsun, menfaat çetesi. Masada sizi bekliyoruz Sabri Bey, ne yapıyorsunuz? Baktınız efendim şu rezalete. Alaman bozuntuları. Aha işte duydunuz. Vallahi hakaret davası açacağım. Açın efendim buyurun söylüyorum. Sabri Bey lütfen girin içeri kalbiniz tutacak şimdi. Tutar efendim. Rahat yok ki bu Allah'ın cezalarından. Bu sabah Davut'a da söyledim. Vallahi çok fena olacak. Eğer bu hakaretlere... Hadi bakalım çağır kocanı da gelsin Almanya değil burası ne olacaksa Değer mi efendim öyle nefes tükettiğinize Mahalle kavgası gibi Çirketleşiyor efendim görmüyor musunuz Aynen Yatmaya giderken hangi şapkamı giyeyim kızım Maşallah vallahi Anneniz de şapka derdinde Ölsek umurunda olmayacak Eyvahlar olsun Bitlendik vallahi bitlendik Ay. La. Hadi adam hadi. Uyma sen ona. Şurada iki gün kaldı. Alır pazara dersini. Kıskançlıktan çatlıyor canım. Şaşırdı ne yapacağını. Gel Apatik gel yavrum gidelim. Aman aman. Aman aman uzak dur. Anam bu ne? Almış namussuz. Merhaba! Merhaba! Gördün mü makineyi? Acayip gidiyor vallahi, araba gibi! Kalefreni bile var! Gösterişe mi geldiniz buraya? Ne gösterişi canım? Söyledik, her şeyimiz var Allah'a çok şükür! Bizim de var, tripotörümüz çok şükür! Bu tripotör değil aslanım! Mini kamyonet! Forpotör! O ne ki bunun yanında? Sinek sinek! Hakaret etme Hüseyin no. hop! Kime parasıyla bindin onun üstüne acaba da caka satıyorsunuz? Aa, ne cakası kız? Güzel konuş, vallahi yırtarım ağzını ha! Hadi bakayım, sen güzel konuş! Aa, adam mı oldunuz babamın parasıyla? Babanın parası başını yesin, görgüsüz karı! Şişt. Aa. Sultan kendine gel, sokak ortasında! Canım şakayı kaka yapmayın şimdi şurada be! Şöyle geçiyorduk, durduk! He, geçiyordunuz! Hadi hadi kalabalık istemez çekin arabanızı Bozmayın insanın kafasını hadi Bozulursa ne yapacak acaba Bak hala konuşuyor hala konuşuyor Yürü kız sen de Geberdiler kuskaçlıktan geberdiler Sen geber inşallah Hadi durmayın indirip şimdi dersiniz ha <laughs> o babama ben ne diyeyim. O çıkardı bunları başımıza. Vallahi selam verecek adam değil bunlar Gül. Hı. Cemil. Bir saati geçirmeye mi? Sürmez bile Sevim. Bir tıraş olup geleceğim hemen. Ha, ben de berbere gideceğim. Geç kalmayalım. Olur. Tıraş ama saatler olsun. Konuşma benimle. Ne oldu buna yine? Alkol kolisi tuttu alkol. <laughs>